Bugün hava buz gibi. O kadar çok üşüyorum ki sabahtan beri ayaklarım buz kesti. Üstüme bir şey alıp geliyorum bir saniye. Bunu giyeceğim. <laughs> Ancak bu beni sıcak tutar diye düşünüyorum. Havalar bir anda çok soğudu. Bugün gezmeye gidiyoruz hep birlikte. Kilisede mum eşliğinde müzik olacak. Mumlu böyle. Ee, ben tabii ki de en önden biletimi aldım. <laughs> Bir tane kalmıştı. Dördüncü numara. Belli ki herkes çiftli çiftli gidiyor. Bir köşe boşaldı demek ki. Ben de genelde tek gittiğim için bana da yer olmuş oldu. O yüzden en önden bulabildim. Onun için hazırlanacağız. Kombini birlikte yapacağız. <laughs> Ne giyeceğim hakkında hiçbir bilgim yok. Hazırlanalım. Biraz da gezeriz. <laughs> Öyle çok özenmeyeceğim yani kombin yapmaya. Elimde şöyle bir pantolon var. Şöyle bir pantolon var. Bunu seçtim ben. Bu tam bu havalıklarda gelmedi bana. Ama bu tam uyacakmış gibi. Üstüne ne giyelim? Üstüne de bunu giyeceğim. Bununla bu uyacakmış gibi geliyor. Şimdi ben makyajımı yapıp hemen geliyorum. Makyajımı yaptım. Ama şöyle bir şey var. Aynaya baktığımda yüzümde bomba patlamış gibi, kameraya baktığımda çok sade bir allık varmış gibi duruyor. Tam onu anlayamadım. <laughs> Nedense. Saçlarımı böyle bırakacağım. Sadece saçlarımı taradım. Saçlarıma bir şey yapmak istemiyorum çünkü. Toplamayacağım. Her seferinde böyle gergin topluyorum saçlarımı. Yani bu sefer dedim ki böyle dağınık bırakayım. Beğenmezsek toplarız. Kağıt makas yaparız gene. <laughs> Şöyle bir nemlendirici aldım kendime. Çok beğendim. Yarıya kadar <laughs> indirdim. Yanıma alacağım bunu. Böyle sürmesi daha kolay. Şimdi giyiniyoruz. Böyle duruyor. Bunu daha yeni aldım açıkçası. Ben hiç giymedim. E, paçaları da dev gibi <laughs> uzun. Kot giyeceğim için tam oturur diye düşünüyorum. Ya şekilde oldum. Şimdi ben kombinimi tamamlayıp geleyim. Hazırlandım. Bu şekilde. Kabanımı da bunu seçtim. De oldum. Ben beğendim. Bence gayet uyuyor. Çıkalım.
Bu sefer ee, şey kullanmayacağım. İ E T T otobüsü, Marmara metro yapacağım. Bir daha o işkenceyi kendime yapmak istemiyorum. O hatayı bir kere yaptım. <laughs> İkinci kez asla kimse yaptıramaz bana. Geldim. Çok hızlı bir şekilde geldim. Mutlu bir şekilde geldim. Çünkü trafik çekmedim. Ben trafik çekmiyorsam inanılmaz derecede mutluyumdur. Tekrardan aynı ışık. Tekrardan aynı yer. Bu aralar bütün gösteriler falan burada oluyor. Yani bu hafta da tekrardan Taksim'deyim. Işık çok güzelmiş. Geldim. Sadece metronun şöyle bir sıkıntısı var. Yürüyen merdivenleri inanılmaz derecede az. Çok değil. İnsanlara şey yapmışlar. Yürüyün <laughs> demişler. Yani yürüyen merdiven yok. Normal merdiven daha çok var. Sonrasında artık sıkıldım. Normal yürümeye başladım. Gökyüzüne anca çıkabildim. <laughs> E, çeneme gireceğiz. Bu çantayı normalde internette çok beğenmiştim. Bir bakacağım duruşuna. Elde de böyle. Canlı görünce beğenemedim sanki. Şöyle duruyor. Bu çok güzel oldu. Bunu alabilirim. Bu kafama oturmadı. Nasıl oldu? Bir tam emin olamadım bunda. Kararsız kaldım. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Neyse, karar vereceğim şimdi. Aldım. Bir Sephora'ya uğrayalım. Oradan da ihtiyaçlarımı alayım. Ben böyle dışarı çıkınca ihtiyaçlarımı da çıkartıyorum aradan. Her dakika her dakika alışveriş yapamıyorum çünkü ben mağaza gezmeyi sevmiyorum. Ee, çok bunalıyorum. Ee, sıkılıyorum. Ee, kabinler tıklım tıklım oluyor. O yüzden böyle çıkınca hepsini çıkartıyorum aradan. Daha rahat oluyor. Ve Ordinary bölümüne geldim. Etrafın ne kadar kalabalık olduğunu çekecektim ama boyum yetmedi. O yüzden çok tepeyi gösteremedim. Kolumu kaldırdım ama olmadı sanırım. Aldık. Bakalım işe yarayacak mı? Ha, açıkçası ben söylüyorum. The Ordinary'nin ürünleri güzel. Ama şunu söylüyorum. Ekstra. Kesinlikle çok dikkatli kullanmanız lazım serumlarını.
Şey, yanlış kiliseye girmişim. O kilise değilmiş. Polislere sordum. Kilisenin yanında duruyor ya genelde. Yok burası değil dedi. Biraz daha gideceksin dedi. Ben orası diye düşündüm. O kadar tekin yollardan gidiyorum ki hiç kimse yok. Ee, oy. Oy çok korktum. Geldim. Ödüm patlaya patlaya geldim ya. Hayır diyeceksiniz ki neden navigasyon açmadın? Onunla git. Benim telefonum her şey kapalı. Hattım yani hiçbir şey açık değil. Ee, babam dedi ki şey, telefonumu al. Hayır, kendim bulacağım dedim. Korka korka buldum. Her şey kapalı. Çünkü telefon kullanmıyorum. Şimdi gösteriyorum size zor bulduğum yeri. Şöyle bir yer. Buradan iniyorsun. İniyorsun böyle. Burada giriş. Kuytu bir yer. Tekin. Çok yürüdüm bugün. Acıktım. Çıktıktan sonra bu sefer şey yeriz. Eğer bulursak. Ee, şey, e, sosisli ekmek. Uzun zamandır sosisli ekmek yemiyordum çünkü. Niye yukarıya bakarak konuşuyorum ben? Benim yerim burası.
Değerli misafirlerimiz, Candle Experience'ın bir konserine daha hepiniz hoş geldiniz efendim.
Bitti. Çok üşüyorum. Dışarısı çok soğumuş. Bugünkü menümüzde hot dog var. Şeyden aldım. Ee, Öztürk büfeden aldım bu sefer. Farklı yerden alayım dedim. Uzun zamandır hot dog yemiyorum ya. Ben hot dog çok seviyorum. Dur şurada yiyeyim. Işıklı köşemde oturup yiyeyim. Hot dog'u çok güzel.
Doymadım ama maalesef beğendim. Gerçekten güzeldi. Ama mayonezi güzel değildi. Mayonez hariç diğerleri güzel. Ve evdeyiz. İlk e, etkinlik nasıl geçti kilisede onu söylüyorum. Çok güzeldi. Bir saat sürdü. Tam sekizde başladılar. Ama şunu söyleyeceğim. Eğer enstrüman dinlemeyi sevmiyorsanız, e, hoşunuza gitmiyorsa, illa hani biri söylesin ben öyle şeyleri daha çok seviyorum diyorsanız bence gitmeyin. <laughs> Ama yok ben e, benim gibi enstrüman seviyorsanız, hoşunuza gidiyorsa, onları dinlerken böyle çok beğeniyorsanız bence gidin. Ben geçen yıl görmüştüm bu etkinliği ama full dolmuştu. O yüzden ben gidememiştim. Bu yılda tekrardan olduğunu görünce e, bildirim geldiğinde hemen aldım. Bir yer yakalayabildim. Hemen aldım. Yani düşünün, ben bir buçuk ay öncesinden aldım biletleri. Bence değer. Yani bir saat sürüyor zaten. Benimki sekizde başladı. dokuzu üç geçe bitti. Bir saat diyelim. Bir saat başlıyor ama o bir saatin nasıl geçtiğini hiç anlamıyorsunuz. O kadar güzel geçti ki. O kadar dolu dolu geçti ki. Bazen şey dedim. Kendine gel bir video çek <laughs> dedim. Kendime hatırlattım çünkü bir ara unuttum. Ee, yanımdakiler çekince fark ettim ben. <laughs> Enstrüman benim için çok ayrı. Çok etkileyici onları dinlemek geliyor bana yani. Bilmiyorum siz seviyor musunuz ama ben inanılmaz seviyorum. Aldıklarımı göstereceğim. Sera'dan bir tane diş macunu aldım. Yüz temizleme jelimi aldım. Bitmişti benimkisi. Çok az kalmıştı. Farklı bir tane jel istiyordum aslında. Ee, istediğimi bulamadım. Yani içeriklerini çok beğenmedim. Beğenmediğim için tekrardan bunu aldım. İyi içerikler bulduğumda onları deneyeceğim. <laughs> Dagi'den aldığımı gösteriyorum. Ha, Vaselin'in şu dudak nemlendiricisini aldım. Bu, bu içindekilerini göstermeyeceğim. Dagi'de indirim vardı. Benim büyük ablam aradı beni. Dedi ki haberin olsun Dagi'de indirim var. Git al. Ben bir sürü şey aldım dedi. Ben de direkt gittim aldım. <laughs> Keşke söylemeseydi. Sadece şunu göstereceğim. Böyle bir aldım. Büyük beden aldım. kırk altı beden aldım. Şöyle duruyor.
Buraya girdim. Sephora'dan sadece The Ordinary'nin gliserik asitini aldım. Asit ve tonik olarak diye geçiyor. Başka bir şey almadım. Zaten ee, başka bir ihtiyacım başka bir ihtiyacım yoktu. H and M. Erkek reyonundan artık hepiniz alıştınız. Sürekli erkek reyonundan alışveriş yaptığım için. <laughs> Çünkü erkek reyonundaki üstleri çok beğeniyorum. Altlarını da çok beğeniyorum. Şöyle erkek reyonundan bir tane üst aldım. Medium. Şöyle. Tahmin edin sizce H and M'deki hangi şapkayı seçtim? Tabii ki de açık olanı. Bunu kendime çok yakıştırdım. Ben artık beş sene boyunca bunu kafamdan çıkartmam. Çünkü çünkü ben şapka bağımlısıyım. <laughs> Ve çok beğendim. Ötekini de beğendim de ötekinin bedeni kalmamıştı. O yüzden bu daha iyi oldu. O yüzden bunu aldık. Başka bir şey almadım. Sizi öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Ee, ve çok cici bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Beni izlemeyi unutmayın.